Merhaba arkadaşlar, Samanyolu portalından hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yeni çıkmış olan Grand Truck Simulator'ın üçüncü bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. üç bölüm oldu ya sanırsam, aynen. Galiba üçüncü bölüm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, size tırla nasıl dorse takılır, İşte tırla nasıl daha iyi alınır, mesela şuradan göstereyim. Bir tane Mercedes Actros alasım var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, anket açacağım. Hangi tırı istiyorsanız yazın. Şuraya ben şöyle bir şey yapayım. Şuna yani şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Hangi tırı satın almamı istiyorsanız bana yazın. Yeterlidir. İşte bu kadar arkadaşlar. Hemen yükümüze gidelim. Bu arada ben şu ehliyet işini bitirdim arkadaşlar. Video harici çok oynuyorum. Aşırı derece oynuyorum. O zaman arkadaşlar hemen e, ben videoyu kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. E, nedense arkadaşlar böyle kendi kendine tribe giriyor telefon. Videoyu falan kapatıyor. Arkadaşlar şimdi dorse nasıl bağlanır? Arkadaşlar e, şimdi şu arkaya geleceksin, tamam mı? Dorse buraya girer mi? Girmez mi? Onu ayarlayacaksın. Ben buraya girebilir miyim? Bilmiyorum. O yüzden buraya geliyorum arkadaşlar. Şuradan kaldırıyorum dorseyi. Bir tık kaldırıyorum arkadaşlar. Aracıma biniyorum. Aracıma bindikten sonra R'ye alıp vites arkadaşlar. Geri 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 geliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an rahatlıkla taktık arkadaşlar. Ee, evet. Şu an rahatlıkla taktık ve yolumuza çıkabiliriz. Navigasyonumuzu ayarlayalım. Arkadaşlar nedendir bilmiyorum ama hani bu aralar video çekmem bayağı bir zorlaştı benim telefonumdan. Sebepsiz ya arkadaşlar. Hani telefondan video çekerken bayağı sıkıntılar çekiyorum da biz nereden çıkacağız kardeş? Şuradan dönelim be. Evet, bugün arkadaşlar çift dorse taşıyoruz. Hani arkadaşlar cidden çok özür dilerim. Video kasıyor biliyorum. Ee, ama hani yapacak bir şey yok. Dur Recorder bu uygulamada çalışmıyor arkadaşlar. Ve şuradaymış çıkışımız. Bu kadar da kolay yerden çıkamıyoruz arkadaşlar. Şirketten daha çıkamıyoruz biz. Yola geçelim arkadaşlar. En son ne diyorduk? Bir tane Actros alacak diyor, alacağım diyordum arkadaşlar. Oyunun bu tarafına geçmeden önce. Ee, neden arkadaşlar? Çünkü en detaylı tır bu.
Kasma lan, kasma ya. Arkadaşlar yani olmuyor ki. Kasınca sinirim bozuluyor benim. Video kastığı an benim sinirim bozuluyor abi. Şunu şöyle alalım bir. Ya e hani arkadaşlar bir tane tır alacağım. O da Mercedes Actros olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu oyuna, bu arada arkadaşlar oyuna bir güncelleme geldi. O biraz zaten büyük ihtimal videonun başında bahsetmişimdir. Çok hatırlamıyorum şu an. Hani malum videoda olanlardan dolayı arkadaşlar. Bir tane güncelleme geldi. Fixlediler. Oyunda hata kalmadı diye biliyorum arkadaşlar. Hani dünden beri hataya ulaşmıyorum. Bu arada hani e, oyunun oyunum kasmıyor arkadaşlar. Telefon kasıyor. O da kendi hard diskinden çektiğim için. Onun için de tekrar özür dilerim arkadaşlar. Ee, neden Mercedes seçeceksin diyen olursa arkadaşlar, aracımız az yakıyor ve e, az kilometrede daha çok, mesela hani arkadaşlar uygun, yakıtı uygun, orası uygun, bakım daha uygun bir araç olduğu için arkadaşlar. Frenimize basıp stoplayalım. Dün akşam arkadaşlar e, videomda bahsetmiştim zaten. Instagram'da da bir tane post paylaşmıştım. İşte yeni tır al-, aldım falan diye. O şirket tırıydı. Şu an iki olduğu gibi arkadaşlar. Yani bu da şirket tırı. Ben bunları beklemeyeceğim. Zaten ben ceza yemiyorum. Ehliyet aldığım için arkadaşlar ceza yeme olayını kapattılar sanırsam ben de. Bak şuradan geçersek dorseyi vurmayız. Benim yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Bu arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram sayfalarımızı da takip etmeyi unutmayın. Önemli çünkü bunlar. Biliyorsunuz benim en önem verdiğim şey bunlar. Uzun video istiyordunuz ama ya arkadaşlar büyük ihtimal bu uzun olacak. Yani on dakikaya geçecek. O, o durumdan korkmayın. Sosyal medyalarımızı takip edin. Çünkü arkadaşlar mesela oyun ilk çıktığında Instagram'da duyurdum arkadaşlar. Hani çıktı diye. Bayağı da bir mesaj almıştım oyun ilk çıktığında. Bu arada çift dorse çok savuruyor ya. Arkadaşlar. Hani o savurduğunu hissettiriyor, onu söyleyeyim. İki bölümdür doksan dokuz, doksan, yetmiş yedi model araçlarla şey yapıyorduk. Bu sefer iki bin on altı model bir araçla yapayım dedim. Mercedes M P dört. Kes tıraşı, ver gazı. Keşke arkadaşlar şunları led med ışık ekstra falan takabilsek. Bence iyi olurdu. Aa, ölüm yollarına geldik sanırsam. Evet arkadaşlar. Grand Truck Simulator iki.
Ölüm yolları. Ölüm yollarına geldik arkadaşlar. Kardeş sakın. S- Sakın diyorum. Vurma bir yere. Dorse de var ya arkadaşlar, iyice zorluyor. Bir de şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Video kaydında e, telefonun kendi şey, video çekme şeyinden kullanıyorum. O yüzden sıkıntı oluyor. Yalnız var ya, şey de güzelmiş ha. Tünel de fena. Kargo simülatör, biz senden bunu istedik, sen yapmadın be. Sen yapmazsan biz de seni böyle bırakırız işte. Bayağı dikkatli olmam gerekiyor arkadaşlar, biliyorum bu yollarda. Az önce ilk kazamızı yaptık. Ölüm yolları başlıyor. Bu videonun başlığını da bulduk. Grand Truck Simulator iki üçüncü bölüm ölüm yolları. Zaten ben de bilerek bu yolu seçtiydim biliyor musunuz arkadaşlar? Daha bu virajlar var ya, hiçbir şey. Hani biz şu an virajda gitmiyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Öyle böyle yollardan geçeceğiz ki. Evet, yavaş yavaş başlıyor. Siz daha ilerideki yolları görün. Bunlar daha başlangıç. O yüzden abone olmayan arkadaşlar varsa abone olup videoya like atarlarsa beni çok sevindirirler. Ya sen araba çıkmakta zorlanıyor. Ciddi anlamda zorlanıyor arkadaşlar. Hani beni bir sal falan diyor araba şu an. Biz şöyle bağırttırma moduna olmasaydık iyiydik. Böyle fazla yakıyor. Neyse. Evet, otobüsçünün peşine takıldık arkadaşlar. Maalesef geçemiyoruz. Aslında geçerim lan ben. Karşıdan adam gelir mi acaba? Hani viraj olduğu için geçerim oğlum, ben geçerim. Kes tıraşı ver gazı. Şu çift dorse bayağı zorluyor adam ya. Arkadan böyle ayrı bir itişi var. Şunu da geçeriz. Yani bazı yolları var arkadaşlar. Harbiden baş döndürüyor. Buradan da geçeriz. İkisini de geçtikten sonra kendi şeridime geçeceğim artık. Korkuyorum çünkü. Karşıdan adam gelirse sıkıntı büyük. Dediğim gibi arkadaşlar hani, e, almamı istediğiniz araçları yazın. Ben de satın alayım. Çünkü benim gönlümden şahsen arkadaşlar Mercedes Actros geçiyor.
Ee, ben de size güvenerekten hangi arabayı alayım diye şey yapıyorum. Şimdi hani arkadaşlar seksen altı bin T L paramız var. İkinci elde olsa bir tane araba alırız. Yani zaten hani bu videoda yorumlar geldikten sonra ben büyük ihtimal arabamı almış olurum arkadaşlar. Bak karşıdan araba nasıl geliyor. Ee, bu arada trafiği yükseltebiliyormuşuz. Bunu bilen varsa arkadaşlar bana yorum kısmına yazarsa ve bana yardımcı olursa cidden çok sevinirim. Yani bu konuda bana bir yardımcı olun arkadaşlar ya. Yani ben bilmiyorum çünkü. Ne yalan söyleyeyim, bilmemek suç değil abi, sonuçta bilmiyorum. Yani şu an rampayı hissedebiliyorum arkadaşlar. Aracımızı da şöyle göstereyim. Oha, az önceki yaptığımız kazada tünel girişinde araba yamulmuş. Vites aktarımları arkadaşlar ara gazda çok güzel geliyor. Ya oyunda yok yok arkadaşlar. Gerçek hayatın hissiyatını yaşatıyor oyun. Bazı, e, kişiler şöyle şeyler yazıyor arkadaşlar. İşte oyun bok gibi olmuş, oyun hiç güzel olmamış, beklediğimiz gibi değil, resimlerdeki gibi değil yazmışlar. Şimdi arkadaşlar hani oyun eğitim bölümünü biliyorsunuz, ehliyet alma bölümünü. Ben aslında bilerek dorseyi takıp videoyu açacaktım. Yani işte o yüzden dorseyi taktım. Bu kadar kolay arkadaşlar dorse takmak. Ve diğer birkaç arabada daha göstereceğim. Bu sadece Actros için değil ya da hani mer-, araba Mercedes'te değil arkadaşlar. Öbür araçlarda da göstereceğim. Ama hani bazı arkadaşlar oyunu kötülemek adına yorumlar atıyorlar. Hani oyun daha çıkalı üç gün oldu. üç dört gün oldu arkadaşlar. Ben ilk, ilk çıktıktan sonra yirmi dört, yirmi üçüncü saatinde videoyu yükledim YouTube'a. Yani oyunu kötülemeyin arkadaşlar. Bu oyunda, yani bu oyunun geleceği E T S iki gibi, onu söyleyeyim size. Yani bu oyunun geleceği parlak. Lastik par, e, nasıl patlıyor diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar daha hiç, e, lastiği patlatmadım ama arabayı bozduğum zamanlar oldu tabii ki de. Bu virajlarda ben çok stres oluyorum ya. Ulan ben burada arkadaşlar hani normal dorseyi geçiremiyorum. Bunu nasıl geçireceğim acaba? Bu arada multiplayer çıkacakmış. Beta'daymış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Merak eden arkadaşlar vardı. Yani bu oyunun böyle güzel bir oyunun multiplayer çıkar mı diye. Çıktığında bu, bu yol, özellikle bu yol arkadaşlar, kirkenesi olacak buranın.
Kerkenes madeni olacak. Eminim. Çünkü bizim Türkler arkadaşlar e, böyle tehlikeli yollardan geçmeyi seviyorlar. Niye bilmiyorum abi. Ama hani gerçek hayatta derler ki hani niye yollar kötü? Oyun ve simülasyon oyunları olduğunda dur şu orman yolundan geçelim. Şöyle derler. O bende de var arkadaşlar gerçi. Hani oyun olduğu için o hissiyatı yaşamak yetiyor. Gerçek hayatta bayağı stres yapabiliyorsun. Şeritleri de bugün çok kaçırıyoruz ya. Bu oyunu bu aralar ciddi anlamda çok oynuyorum bu arada. Hani deli gibi bu oyunu oynuyorum. Hop. Dönüşlerimiz güzel kasmasına rağmen. Yani telefonda bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu fark edebiliyorum. Ama nasıl çözeceğimi gerçekten bilmiyorum. Allahu Ekber. Bu kadar hızlı girmezsin bu viraja. Hani belli bir fren seviyesinde kaydırıyor arkadaşlar. Aracı cidden kaydırıyor. Ben uçarız diye korkuyorum. Arkada da çift dorse var. Kes tıraşı, ver gazı, verme gazı. Hani bir de arkadaşlar belli bir hıza dönmeye çalıştıktan sonra araba taklaya geliyor, taklatıyor. Baş döndüren yollar. Lastiğin sesini duyuyorsunuz değil mi? Ee, arka lastik nasıl kayıyor? Şu dingili indireyim de ben bir. Kaydırmasın bari. Hani bak bak arka lastik nasıl kayıyor bak. Bir de burada lastik patlarsa orada duracağımız yer de yok ha. Patlama o yüzden. Abi, aynalara bakmak burada önemli arkadaşlar. Ben hep sağ ayna, sola aynaya bakıyorum. Şu an biliyorum ama. Hop. Ölüm yollarımız da böyle arkadaşlar. Bir de karşıdan çok Allah'tan çok araba gelmiyor. Bunun bir de arkadaşlar trafiği olayını çözebilirsek, hani trafik yükseltme olayı varmış. Onu yükseltebilirsek bir de bu yoldan trafik olan haliyle gideriz. Yollara bakın arkadaşlar buradan lan. Manzarası efsane, onu söyleyeyim.
Şu araba bile şu an korktu yani. Oyun saatimiz on üç on dokuz oldu. Büyük ihtimal ileride e, seferi bitirmeden videoyu bitiririz arkadaşlar. Videonun sonuna geliriz. İnşallah da sesim güzel geliyordur. Bu da bizim arkadaşlar ilk e, deneyimimiz oldu. Uzun yol deneyimimiz ve böyle tehlikeli yolların olması bize oyuna daha çok bağlayacağını düşünüyorum. İyi lan. Vallahi iyi geçtim. Arkadaşlar vallahi kendimden şu an şey yapıyorum yani. Kasma. Kasma. Easy boy. Hani şu Scania'lı abi öyle bir geldi ki ağzımıza etti yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hop. Kestirişi kesme. Biraz sessiz kalıyorum arkadaşlar biliyorum ama konsantrasyon olmaya çalışıyorum yola. Yani kaza yaparsak bittik çünkü. Bir tane e, büyük ihtimalle yarınki bölümde arabamızı almış oluruz arkadaşlar. Onun e, araba aldığımızda da ayrı bir bakım videolar gelecek. Onu da söyleyeyim. Virajlara gel. Kargo simülatör bak gör. Utan. Büyük ihtimal şu ileride bitiyor arkadaşlar yollar. Tehlikeli yollar. Dorse, arka dorse öyle bir yatıyor ki. Aynadan görseniz cidden. Hop. Arka dorse böyle drift çekiyor arkadaşlar arkada adeta. Yani çift dorse ya. Bizim arkamızda değil, onun arkasındaki. Evet, şu an bitti yollar. Evet arkadaşlar, yüz yetmiş kilometremiz kaldı. Onu da yardırırsak bitiririz diye düş-, düşünüyorum. Bu arada, e, neden videoyu kesmiyorsun derseniz manzarayı izleyin arkadaşlar ya. Gönül isterdi ki burada bir şarkı açmak böyle. Şarkı açarak yol gitmek. Ama maalesef ki açamıyoruz, telif var. Buradan basarsam yetişirim gibime geliyor arkadaşlar.
Daha yüz elli altı kilometre yolumuz var. yüz yirmiye düştü şu an. Ha, hızlandıkça aracın gidişi değişiyor. O zaman şurada videoyu bitirelim. Arkadaşlar. Şu petrolü çekelim. Videoyu bitirelim. Hani bugün, eee, fazla uzatamadım videoyu arkadaşlar. Kusura bakmayın cidden. Ama bir dahaki videolarda bayağı uzun olacak. Onu size sözünü verebilirim. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Bir videonun daha sonra Allahu Ekber. Heh. Bir videonun daha sonra gelelim. Şimdilik bizden bu kadar. Oyunsuz kalmayın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Esenlerle kalın. Görüşürüz.